Kariyerine çocuk oyuncu olarak başlayan ve şu an henüz on sekiz yaşında olan Su Burcu Yazgı Coşkun, son zamanların parlayan yıldızları arasında yer alıyor. Oyuncu kariyerinde Aşk Yeniden ve Bizim Hikaye gibi dizilerde rol aldıktan sonra genç yaşına rağmen büyük bir teklifle karşı karşıya kaldı. Başrol teklifi alan Su Burcu Yazgı Coşkun'un Burak Deniz'in başrolünde olduğu Şehrazad dizisinde yer alması bekleniyor. Ancak aralarındaki on beş yaş farkı sosyal medyada tartışmalara neden oldu. Coşkun, yeni dizisi ve partneri Burak Deniz hakkında ilk kez konuştuğunda, "Burak Deniz ile birlikte senaryoyu paylaşacağız" dedi. Oyunculuğunu çok beğendiğim birisi. Senaryoyu okuduğumda çok etkilenmiştim, heyecanla bekliyorum. Hayırlısı olsun şeklinde açıklama yaptı. İkili arasındaki on beş yaş fark sosyal medyada eleştiri yağmuruna tutuldu. Çocuk oyuncu olarak kariyerine başlayan Coşkun'un birkaç yıl önceki fotoğraflarıyla Burak Deniz'in o dönemki kareleri yan yana konarak oynayacakları karakterlerin aşk yaşamasının tuhaf olacağı şeklinde yorumlar yapıldı. Çıkan haberlere göre ünlü çift kamera karşısında aşk yaşayacaklar. Aralarındaki yaş farkı sosyal medyayı ayağa kaldıracak. Peki Su Burcu Yazgı Coşkun kimdir? Su Burcu Yazgı Coşkun on beş Nisan iki bin dört İstanbul doğumlu Türk sinema ve dizi film oyuncusudur. Oyunculuğa iki bin on iki senesinde çocuk oyuncu olarak başlamıştır. Bir süre çocuk rollerinde oynadı. Şimdiye dek birçok film ve dizide rol alan Su Burcu Coşkun, iki bin yirmi yılında rol aldığı Kırmızı Oda dizisinde Güler karakterinde bir genç kızı canlandırdı. Kırmızı Oda'daki oyunculuğuyla çok beğeni topladı. Son olarak Kardeşlerim dizisinde rol aldı.